Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Çok uzun bir aradan sonra artık yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii ki geri dönüşümü yine bir Formula bir videosuyla, Formula bir iki bin yirmi bir videosuyla yapmam gerekirdi. Neden? Bu hesabın çünkü temeli Formula bir oyunu üzerine. Ee, son zamanlarda çıkan oyunlar beni birazcık dikkatimi dağıtsa da, onlara yönelmeye sevk etse de artık tamamen bu tarafa geri dönmüş vaziyetteyiz. Şimdi biliyorsunuz ki yeni Podium Pass çıktı. Beşincisiyle karşımızda, serinin beşinci eklentisiyle karşımızda. İsterseniz gelin bu eklentinin içerisinde neler var neler yok hızlıca bir bakalım. Böyle kısa bir video olsun istiyorum. Benim için de düzenlemesi <laughs> daha kolay olur. Son zamanlarda birazcık işler güçler, kanala vakit ayıramadık. Bu arada yüz aboneye ulaşmışız. Herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Şimdi arkadaşlar bu, e, beşinci seride gelen aracımız Legendary, efsanevi bir araç. Gene, e, özel bir tasarım. Gördüğünüz gibi çok şık. Ardından eğer V I P özel, e, yaklaşık altı bin yedi yüz elli Bitcoin vererek satın alırsanız, e, şu alttaki, alt sıradaki, e, eşyalar, araçlara da sahip olacaksınız. Biliyorsunuz zaten bu hadiseleri. Onun için çok anlatmıyorum. Ama, e, para verip onları almak isteyenler de varsa diye hızlıca hepsini bir göstereyim. Hatta isterseniz şunları da dinleyelim.
Yes! Sì, ragazzi!
Gördüğünüz gibi çılgın İtalyanlar. Burada tatlı bir balerin. Efsanevi bir, e, suite. <laughs> Tulum, tulum, tulum mu? E, evet, iki bin beş yüz Bitcoin veriyor. Gene bir araç. Amblem. Enteresan bir kask. Gene bir tulum. <laughs> Bir poz. Havalı bir poz. Sıradan bir eldiven. Efsanevi bir eldiven. <laughs> Halo, e, şeyi, tasarımı. Sahne için böyle şaşalı bir giriş. Gene bir amblem. Bir eldiven. Bu eldiven, e, bir bilgisayar <laughs> mühendisi olarak çok ilgimi çekti. Beğendim bunu. <laughs> Gene iki bin beş yüz Bitcoin. Bir adet kask. Hmm. Gece gündüz. Enteresan bir tasarım. Bu kaskı çok beğendim bu arada. Ben zaten siyah ve fıstık yeşili, böyle fosforlu sarı olaylarını çok seviyorum zaten. Biliyorsunuz takım, e, kariyerinde de çektiğim videolarda hep araçlar böyle zabazingo renkleri kullanıyorum. Sarılı yeşilli. Yine burada sarılı sıradan bir kıyafet. Satürn şeklinde bir amblem. E, Setin eldiveni. D J Mario.
Ee, efsanevi bir şapka pozu. Gene benim çok beğendiğim deminki devre, e, eldiveninin tulum versiyonu. <laughs> Ben buna sürekli güleceğim büyük bir ihtimalle video sonuna kadar. Tulum esprime, <laughs> kendi tulum esprime. Evet, tekrar bir iki bin beş yüz Bitcoin. Şöyle bir tulum. Halo tasarımı. İki tane şöyle şey, e, nedir bunun adı? Araç üzerine sponsor. Şöyle bir kask. Ups, yanlış şeye bastık.
Oh, thank you guys. Couldn't have done it without you. Thank you.
Hmm. Evet, siz olmadan başaramazdım. Teşekkürler arkadaşlar. Tadında bir konuşma. Hmm, enteresan bir tasarım. Şık bir tasarım. Yine aynı şekilde bu da hoşmuş. Nedense bu bana çok Cem'in, e, kaskını hatırlattı. Cem Bölükbaşı'nın yeni kaskını Formula ikide kullandığı. Ana, direksiyonu sökmüş. Sakince yerine koyuyor direksiyonu. <laughs> Tekrar bir iki bin beş yüz Bitcoin. Vay anasını. Hmm, rengarenk. Biraz çorba bir tasarım. Aa, bunu da çok beğendim. Kırmızı beyaz. Ee, evet, buraları da tabii ki, e, otuzu açınca maalesef görebiliyoruz. Şu an bunları gösteremiyorum size ama onları açarsam onları da göstereceğim. Bu arada şöyle bir şey eklemek istiyorum. Yaklaşık altı bin yedi yüz elli Bitcoin'e sahip olacağımız bu, e, serinin eğer V I P versiyonunu alırsanız tabii, yoksa üstteki, e, ücretsiz kısımları her türlü siz oynadıkça açılıyor biliyorsunuz. Ama eğer ben, e, diğer ekstra, e, şeyleri, itemleri de alacağım diyorsanız, araç, e, skinleri, araç şeyleri, işte danslar, işte sesler, bilmem neler, yaklaşık altı bin yedi yüz elli Bitcoin vereceksiniz. Fakat şöyle bir şey var. Eğer otuz seviyeyi de tamamlarsanız, oyunu oynayarak, seviye atlayarak otuz seviyeyi de tamamlarsanız yaklaşık, e, dört tane iki bin beş yüz size geri veriyor. Dolayısıyla aslında verdiğiniz parayı fazlasıyla geri alacaksınız. on bin Bitcoin size geri veriyor. otuz seviye tamamlandığında sizin bunu alma maliyetiniz altı bin yedi yüz elli. Yani nedir? Size üç bin iki yüz elli Bitcoin geriye fazladan aslında bu seri veriyor. Bu da bence çok güzel bir şey. Gelelim bu beşinci serinin bize getirdiği belki de en büyük yenilik nedir? Hepimizin heyecanla beklediği tabii ki Red Bull tasarımı, İstanbul Park'taki tasarım, Honda'ya veda tasarımı. Ee, oyunda kısa bir süre kalmıştı hatırlarsanız. Hatta oyunu ben tam o dönem almıştım oynamak için. <laughs> İndirimdeydi. <laughs> Ee, bu tasarımla da, e, nereden ulaşabiliriz? Customization ekranından şöyle geliyoruz. Hemen Edit diyoruz ve buradan Legendary kısmının altında kendisini görebiliyoruz. Bunu buradan ekip, e, yani aldığımız zaman, arabamıza koyduğumuz zaman bunu nerelerde kullanabiliyoruz? E, My Team'de, yani takımım kariyerinde kullanabiliyoruz. E, aynı zamanda e, online'da da kullanabiliyoruz. Grand Prix modunda, Time Trial'da kullanabiliyoruz. Ve aynı zamanda split screen arkadaşlarla oynarken kullanabiliyoruz. Dolayısıyla artık kalıcı. E, bu Red Bull'un beyaz tasarımı bizimle birlikte. Pek çoğumuz bekliyorduk, yalan yok. Bazıları hiç beğenmedi, onun da farkındayım. Lacivert tasarım çok daha güzel diyenler de var ama yarı yarıya diyelim o zaman. Yarı yarıya çok sevilen ama aynı zamanda çok da sevilmeyen bir tasarım oldu. Ama benim kalbimde yeri çok başka. Neden? Çünkü e, İstanbul G P'de geldi bu tasarım. Sadece İstanbul G P'de kullanıldı. Dolayısıyla ben çok seviyorum. Umarım siz de sevmişsinizdir. Videoyu kısa tutalım bugünlük. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan çok teşekkürler. yüz aboneye ulaştık. yüz aboneyi de geçtik. Hepinize koskocaman selamlar.